Alacağız. Gözü kalmasın 100-200 TL'de yoksa item yanar abi. <laughs> Bayram bayram. Ver kanka 2000'e. Ver itemi. Ver ver itemi ver. İtemi ver amına koyayım ver. 1800'e ver amına. Ya siktir edin 2000 alalım, hiç uğraşmayalım beyler. 100-200 TL için şimdi 2 saat sohbet edersek vallahi o item geçeceği varsa da geçmez. Ver kanka itemi. Tamam bana şimdi şöyle bir şey yapacağız bir saniye.
DKS'ye basmak çok zor ya.
Kanka 4 milyar karımız olur eğer bu DKS'yi 7 yaparsak ama durmayız. Yani bizimkiler 4 milyarla durmaz. Ben de durmam. 8'e ilerleriz oradan. 8 olursa 7 kişi, kişi başı 3 milyar para kalır en kötü. 20.000 TL'den. 21.000 TL'den.
Bu DKS büyük sıkıntı olan şey artı 6'ya yanıyor ya Trina'da.
Kanka bakacağız, artı 6'ya yanarsa zaten kötü olur.
Trina'da yanıyor kanka artı 6'ya.
Ya bu atmayın bunu da Meli.
Dene bir.
Sanırım sarıyla açıyoruz. Başka bir sik olamaz bu amına koyayım. Aynen bu da sarıyla açılıyormuş. Tamam artı 3 yaptık beyler. Abi şimdi şuradan trinalarımızı alalım. Trina fiyatlarını tam bilmiyorum. Pazardan çekeceğim. Ya abi çıldıracağım.
Trina zaten %100 yani şey 5'e kadar.
Alıyorum ya. 65 M'den trinaları topluyorum.
Mecbursun kanka.
Trinaları mecbur alacağım zaten. Trinasız basmam ben. Mal mıyım oğlum? 2 3.
<laughs> Zaten itemi 2000 verdim.
Dur. Nerede abi bizim Tomris? 1 GB daha var mı? 5 yapalım itemi. Bir saniye. Şu itemi bir artı 5 yapalım. Artı 3. Artı 4 oldu. Artı 5 yakar. %100'dü zaten değil mi? Aynen. Düşünsene bir de artı 5'te yandığını.
Aynen.
Entity'yi basarız. Tamam artı 5 yaptık abi itemi. 2 tane rap atacağız. Geçerse 4 milyar cepte. 7 olursa da 6 milyar herhalde 5.900'e satıyordu adam. 5 500 5.900 arası bir fiyatı var. 8'e gideriz ya.
Dark Knight itemlerde şey artı 6 basmak çok sıkıntı ya. Artı 6 galiba artı 7'den daha zor gibi.
Evet. 66 M pazarda vardı değil mi? Trina 68'e çekelim. 2 M'den bir şey olmaz. Beyler 2 tane trina almayacağım. Artı 6'da yanabilir. Yani artı 6'da yanma ihtimali var. Şöyle. Abi geldik şimdi Dana'nın nasıldı o cümle? Dana'nın devamını chat getirsin. Hört dediği yere miydi? Nasıldı lan? Hadi beyler şunu 6 yapalım da 6'da yanmasın. <laughs> Çok düşünüyor zamanında çok sikmişler demek ki diyen var. Dana'nın zurt dediği yere aynen. Düşün artı 6 nasıl olur?
Nasıl olur? Şuradan alırız gibime geliyor ama. Dur. Şöyle alırız ya herhalde. Böyle alırız inşallah. Hadi beyler. Yanarsa 1500 TL, 1000 TL, 1500 TL falan kalıyor. 12 item yak ya, item yakmak hurafe beyler. Bir saniye karıştırmayın ortalığı. Ben bir sigara yakayım. Bakalım ne olacak? Haydi bismillahirrahmanirrahim diyelim chat. Buraya atmak istemiyorum ya. Buraya atmayı çok sarı abi. Heh, hazır. Geliyor. Geliyor. İlk sarıda gömerim. Güzel. Güzel. Güzel beyler. Bir hep kaldı. 7 olursa 4 1. Abi zor yeri geçtim. 7'de genelde geçiriyorum. İnşallah bugün de alırız. 68'e mi bir tırna da aldım. Busumu aldım. Chat biraz bekleyelim mi? Ne diyorsunuz?
Bence relog çek ya.
Kanka relok bence hurafe. Biraz beklesek mi?
Hurafe ama çek kanka. İçimiz rahatlasın biliyor musun? Sonra
Çekim lan Melih, seni mi kıracağım? Amına koyayım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Ben 7'de iyiyim. İnşallah kötü olduğum gün bugün değildir. Değerli itemde batmayalım. 7'deki meşhur yerim. Az önce burada basmıştık değil mi chat? Şimdi de şurada basacağız sanırım. Haydi beyler, hazır mıyız?
Çek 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 çek. Hadi.
Alalım şu 7'yi. Hadi beyler. Haydi beyler.
bir şey yapmayacak mısın önden?
Yok yok. Aynı taktik. Hadi beyler.
3-5 at geçmezse parasını vereceğim.
Şş, sessiz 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 geliyor. İşte bu. Koyduk çocuğu beyler.
Geldi mi kanka?
Artı bak 6'dan 7'ye %100.
Geldi geldi.
Helal.
O hayırlı olsun. Yayın bana geç geliyor. Aa
Hayırlı olsun.
O süper ya.
hayırlı olsun. Vallahi 10 numara oldu. Bak işte kar böyle oluyor.
Helal olsun.
Güzel. Mis gibi.
İşte bu. Şimdi 7 scroll tartışmasını yapmayalım artık arkadaşlar. Kapatın 7 scroll'u.
Helal ki.
Eline sağlık.
Şimdi ne yapıyoruz abi?
Beyler gönderin emojileri.
4 milyar karımız yok.
Emojileri gönderin.
Kaç para kar var? Ne kadar maliyeti oldu beyler bu itemin? 2 milyara itemi aldık. 3 GB adamdan aldık. 2200 TL falan. 2200 TL maliyeti var. Sana bir şey diyeyim mi? Bence no rep'ten alalım tırnamızı. Bak. Geçen rap 4'te yaktık. Haksız mıyım chat? Alalım tırnamızı. Yanarsa da öyle yansın amına koyayım. Geçerse de kurtulalım ya. Bu item kanka çok yani bize heyecanlandırıyor.
Dümdüz mü?
Gereksiz heyecan, gereksiz hayal kuruyoruz amına koyayım. Artı 2 rep oluyor, seviniyoruz. Artı 3 rep oluyor, seviniyoruz. 4'te yanıyor. 4'te yanmasa 5'te yanıyor. No rep'ten vuralım. 8 olursa da alalım. Artı 5 rep'ten gidelim amına koyayım gittiği yere kadar. Ya da satarız.
Murat,
İçine doluysa o zaman yap öyle.
Murat sen bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Bu yeni upgrade scroll var ya, o destanda var mı bilmiyorum da bu.
Oğlum o
Ulan geçerse Vedo yanarsa Vedo'ya üzülürüm. Bak geçerse kendime üzülmem. Adam siksen üzülmem. Vedo çünkü tek başına girdi. Geçerse 10.000 alacak. Yanarsa 2750 zarar edecek. Aynı şekilde geçerse biz de 2750 kasaya koyacağız. 7 kişi, 6 kişi. Haydi bismillahirrahmanirrahim chat.
Adam chatten artı 8 yazdım, banlandım yazmış arkadaşlar. Boşuna kimseyi banlamayın.
Yok lan kimse bana yemedi öyle.
Yok kanka şey Nightbot banlanıyor ya.
Haydi bismillahirrahmanirrahim.
Nightbot atıyor, timeout atıyor.
Yanarsa var ya ağlayarak 31'e giderim.
Çok fazla 8 yazarsan Nightbot banlanıyor.
Bir de büyük yazmayın beyler. Caps açmayın yazarken.
Basıyorum. Hazır mıyız? Bismillahirrahmanirrahim. Basıyorum. Geçecek inşallah. Bakalım. Ananı sikim geçti.
Geçti mi?
Geçti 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 chat.
Onunu sikeyim.
Bak ne yazdım?
Geçti ulan geçti.
İlk defa tek yazdım, yarısı
Oha.
Tek attım amına koyayım, tek attım.
geçti.
Onu sikeyim ya.
Tek attım tek. Bak şimdi mesela
Siktir be.
25.000.
Adamın gibisin ya.
dur zaten 10 tane abonelik attı yeter he.
Muro o değil de bak sen bir şey fark ettin mi?
Ne?
Muro? Sen bu itemi artı 0'dan artı 8'e kadar götürdün.
Ne? Kanka evet item artı 0'dı. Artı 8 oldu bu gece.
Aynen büyük iş.
Demek ki uğraştığımıza değdi.
Vay be. Bir de tek item ya. Tek item bastık ya. Başka hiçbir tane item yakmadık.
Oğlum çok iyi lan.
Vice PM attı. Ölüsü 25-27 bin yazmış. Doğru mu lan?
Doğru.
Ciddi mi diyorsunuz?
Kendisinde de var sanırsam aynen.
Evet kanka öyle.
Ben şu an dejavu yaşıyorum.
Yani şu an 2,5 lira ne kaldırdık biz de ya.
Bro bir Hellbreaker basmıştın sıfırdan, hatırlıyor musun?
Şu an biz 6 kişiyiz değil mi? Oğlum biz de iyi
Aynen kanka.
Evet.
katladık ha, söyleyeyim size.
6'ya bölüyorsun.
Kanka siz de iyi katladınız. Vedo mükemmel katladı ama.
Vedo yarısını verdi herhalde. 6 mı oluyor?
Ha, şey
Sen 7 kişisiniz. Hesapla bakalım.
Bura
6 Vedo 7.
bir pazar şeye geç. D2'ye pazarcılara sor kanka. Ne kadar alır mesela?
Yarısı yani yarısı 6 kişiye bölüyorsun.
Abi ama bak ben ne dedim? Rap işi sakat iş. Bak ben chat yanlış anlamasın beni chat. İkidir sizi dinleyip DKS deniyorum. Rap'ten batıyoruz. Bak bugün kendi bildiğimi yaptım. Hissettim abi. Gittim artı 2 DKS aldım. 7'ye bastık. No rap'ten basalım. No rap'in güzel yanı bu. Kurtulduk abi, al item 8 oldu. Ben okeyim. Devam ederim söylüyorum.
Vedo nerede ya?
Ben
TS gelemiyor mu?
Ya kanka indiremiyormuş ya.
yarın devam edelim diyorsanız edelim. Ben şu an rap'ten giderim. Yarın. Sikeyim 3 milyara.
Oğlum.
Ama gerek yok.
<laughs>
Vedo çünkü 10 milyar kar etti. Vedo'yu zarara sokmayalım. Herkes parasını alsın çekilsin. Ama ben giderim. Söylüyorum bak. Açık açık.
Şu an BF'de millet 20 M için farm atarken burada
Aha yandı item diyen var. Olan Veli oldu. Veli ağlayarak 31 çeksin şimdi.
Veli kardeşim.
Veli burada mı? Dur dur. Chatte mi Veli? Dur.
Veli yazsın bir chatten Veli.
buradayım dedi ya kanka adam.
Veli chatte Veli chatte.
Nerede Veli?
Buradayım dedi ya.
<laughs> Veli burada. Kafanı sikim Veli.
Beyzin parası çıktı Veli.
Veli geri çekilirsen böyle olur. Neyse Veli zarar etmedi ki. O da 500 TL karla çıktı.
Ya yine de o şey karını yaptı. İkiye katladı parasını. Bugün herkes kazandı kanka. Kaybeden yok.
Kardeşim ilk defa item basılırken geldim, item geçiyor.
Çok iyi oldu lan.
Hala ne diyorsun?
En temiz kim kazandı biliyor musun? Vedo.
Vedo.
Kim?
Vedo yarısını aldı.
Kanka Vedo'yu kim çağırdı babacığım? Kim çağırdı Vedo'yu ya?
Kanka bak yaksaydık çok üzülecektim. Vedo geçse sevinecektik. Vedo'ya şu an bayağı sevindim kanka. Bak adam selam verdi.
Ben bayağı sevdim kanka.
7500 TL'yi cebine koydu.
Ya kanka bir de hiç kâr edemiyordu bu upgrade işinden ya. Bak.
Bir de ben Vedo'yu seviyorum biliyor musun?
Kanka bak al Vedo 7500
Vedo iyi çocuk.
Doğru adres kardeşim burası.
TL cebinde tertemiz amına koyayım.
Burası doğru adres.
<clears throat>
Kadir bu yanacak sabaha zengin ama.
Abi biz bir ikiye girip teklif bakalım mı?
Haberi yok.
O da olur.
Bak kanka mantıklı olan o zaten.
Gir gir kanka.
Pazarcılar ne diyor?
Şimdi
27.000 TL diyorlar.
Hemen bir